Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimleri Derneği temsilcileri, aziz şehitlerimizin saygıdeğer aileleri, çok kıymetli gazilerimiz ve aileleri, sevgili çocuklarımız. on dört yirmi Nisan Şehitler Haftası vesilesiyle hazırlamış olduğumuz iftar programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada vatanımızı canları pahasına müdafaa eden aziz şehitlerimizin değerli yakınları ve kahraman gazilerimizle birlikte olmanın onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Biliyoruz ki gösterdiğiniz fedakarlıklar ve kahramanlıklar karşılığında sizlere olan minnet borcumuzu ne yaparsak yapalım ödeyemeyeceğiz. Bu sebeple İzmit Belediyesi olarak aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimizin değerini biliyor ve sizler için her zaman daha iyisini yapmaya gayret gösteriyoruz. Şehitler Haftası vesilesiyle bizleri yalnız bırakmayarak davetimize katılım gösterdiğiniz için hepinize tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz. seksen bir ili tek nefeste saymasıyla ünlü olan Kandıralı Kıbrıs Gazisi İbrahim Gökdemir'in oğlu Sayın Barış Gökdemir'i performansını sergilemek üzere sahneye davet ediyorum.
Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bilecik, Bingöl, Bitlis, Bolu, Burdur, Bursa, Çanakkale, Çankırı, Çorum, Denizli, Diyarbakır, Edirne, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Giresun, Gümüşhane, Ankara, Hatay, Isparta, Mersin, İstanbul, İzmir, Kars, Kastamonu, Kayseri, Kırklareli, Kırşehir, Kocaeli, Konya, Kütahya, Malatya, Manisa, Kahramanmaraş, Mardin, Muğla, Muş, Nevşehir, Niğde, Ordu, Rize, Sakarya, Samsun, Siirt, Sinop, Sivas, Tekirdağ, Tokat, Trabzon, Tunceli, Şanlıurfa, Uşak, Van, Yozgat, Zonguldak, Aksaray, Bayburt, Karaman, Kırıkkale, Batman, Şırnak, Bartın, Ardahan, Iğdır, Yalova, Kırım, Giresun, Konya, Düzce.
Sayın Barış Gökdemir'e bu güzel performansı dolayısıyla teşekkürlerimizi sunuyoruz. Belediye Başkanımız Avukat Fatma Kaplan Hürriyet'i günün anlam ve önemine yönelik konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli şehit yakınlarımız, değerli gazilerimiz, çok kıymetli aileleri, değerli çocukları, değerli yöneticilerim, sevgili hocam, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ne iyi ettiniz geldiniz, ayaklarınıza yüreğinize sağlık. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Rabbim tuttuğunuz oruçları, ettiğiniz duaları kabul etsin inşallah. Hepiniz hakkınızı helal ediniz, zaman ayırdınız, davetimize kırmayarak icabet ettiniz. Bu akşam beraberce soframızı paylaşma arzumuza ortak oldunuz. Hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Önünüzde saygıyla eğiliyorum. Ayrı ayrı teşekkür ediyorum değerli katılımcılar. Şu an aynı sofrada buluşmamıza vesile olan içtiğimiz her suyun, yediğimiz her lokmanın, attığımız her adımın ve yüzümüzdeki minnet dolu her gülümsemenin baş kahramanları, başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, aziz şehitlerimiz, saygıdeğer gazilerimize hürmetlerimi sunuyor ve her birini huzurlarınızda bir kez daha saygıyla selamlıyor, anıyorum. Bu akşam şehitlerimizin bizlere emanet ettiği, emaneti olan çok kıymetli aileleri ve kahraman gazilerimizle iftar yemeğinde bir araya gelmeyi arzu ettik. Hem dayanışma, hem birbirimizle bir gönül birlikteliği kurma, hem de bir arada beraberce dualarımıza ortak olma amacıyla bir araya geldik. Bizler çok iyi biliyoruz ki siz, babanız, eşiniz ya da kardeşiniz bu topraklar uğruna canını hiçe sayarak mücadele etti. Kimseye boyun eğmeden, başımız dimdik bir şekilde yürüyebilmemiz için gözünü dahi kırpmadan omuz omuza verdi ve vatan toprağı için mücadele etti. Bu yemek vesilesiyle de aziz şehitlerimiz ve saygıdeğer gazilerimizi anabiliyor olmak, siz kıymetli ailelerimize duyduğumuz saygı ve minneti yüz yüze söyleyebilmek, inanın bizler için çok kıymetli, çok ama çok önemli. Biz İzmit Belediyesi olarak sunmuş olduğumuz her türlü hizmette düşüncelerinizi ciddi derecede önemsiyoruz. Yaptığımız her çalışma veya hizmet aslında siz değerli ailelerimize olan borcumuzu ödememize elbette ki yeterli gelmeyecek.
Ama her çalışmamızda bu yemeği düzenleyen Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğümüz aracılığıyla gerçekleştirdiğimiz her yardımda özellikle şehit aileleri ve gazilerimize öncelik tanıyoruz. Belirli gün ve haftalarda şehit ailelerimizi ve gazilerimizi ziyaret ederek gönül birlikteliğimizi devam ettiriyoruz. Sadece belirli gün ve haftalarda değil, üç yüz altmış beş gün şehit, şehit yakınlarımız ve kıymetli gazilerimiz bizim için kıymetli. Onların fikirleri, talepleri, ihtiyaçları ya da beraberce dayanışma göstermek çok önemli. Çalışmalarımızda da bu konuyu önemseyerek çalışmalarımızı sürdürmeye gayret ediyoruz. Aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kıymetli ailelerine sabırlar diliyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Kahraman gazilerimize de şifalar diliyor, ailelerine en içten şükranlarımı sunuyorum. Şimdiden yaklaşan Ramazan bayramınızı kutluyorum. Çocuklarınızla, ailelerinizle sağlıklı, huzurlu, bol gülümsemeli nice bayramlar diliyorum. Ve bir kez daha dile getirmek istiyorum ki Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığını yaşatmak adına mücadele eden kahramanlarımız gönüllerimizde daima baki kalacaktır. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Saygılarımla.
Anlamlı konuşması için Belediye Başkanımız Sayın Avukat Fatma Kaplan Hürriyet'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tüm davetlilerimize bizi bu anlamlı günde yalnız bırakmadıkları ve davetimize katılım gösterdikleri için tekrardan teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer ailelerimizi hatıra fotoğrafı çekilmesi ve armağanlarını alması amacıyla yemek salonu dışındaki fuaye alanına davet ediyoruz.